Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız, yapmak istediğiniz şey, yapmak istemediğiniz şeyleri zorla içinize bir şeyler yaptırıyorsa bunlara engel olmak için bir işlem anlatacağım. Bu yapacağımız işlem sizi tamamen kendi iradeniz dışında hareket etmemenizi sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde kendinizi toparlarsınız. Bu bakımı yapmadan önce bana ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından ücretsiz bir bakım yaptırın. Yaptığımız bakımda sorunun ne olduğuna bakarak daha dikkatli şekilde yardımcı olmayı sağlarım size arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.